Arkadaşlar merhaba. Herkese keyifli güzel günler. Birazcık da doğamızın tadını çıkaralım. Gördüğünüz gibi muhteşem bir gökyüzü, kuşlar ve her yer harika. Bu güzel manzarayı birlikte izleyelim arkadaşlar. Keyfini çıkaralım. Hava çok güzel. Çok taze bir rüzgar esiyor. Ve muhteşem bir yer burası. Güzel. Gördüğünüz gibi. Ve doğamız kendini böyle tertemiz, yemyeşil hale getirdi. Birazcık da bu tarafa doğru bakalım arkadaşlar. Şöyle bakalım nasıl güzel bir yer. Burası böyle çok güzel bir yer arkadaşlar. Ben de ağaca böyle yaslandım. Aslında ağacın üstüne basıyorum. Bir kaya var arkamda, ona yaslandım. Çok güzel, keyifli. Görüyorsunuz doğamızı arkadaşlar. Şuraya bakalım. Bakın ne kadar güzel. Şurayı görüyorsunuz. Evet. Taze taze esiyor rüzgar. Ve çok güzel bir doğa. Her yer harika arkadaşlar. Size de böyle güzel, keyifli günler diliyorum. Doğamızın tadını çıkarın. Günlerinizin günün, günlerinizin, gelecek günlerinizin tadını keyifle çıkarın. Doya doya yaşayın. Böyle doğal güzelliklerimiz olur da tadını çıkarmaz olur muyuz hiç? Hepinizin yerine şu an çıkarıyorum arkadaşlar. Selamlar, sevgiler olsun. Doğa bizim için çok güzel bir hediye. Bunun kıymetini bilelim, değerini bilelim ve böyle tadını çıkartmaya devam edelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın. Deniz yıldızında kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.